Çukurova'da hasat zamanı, üretici tarlada ama tarladan evine pek mutlu dönemiyor. Daha önce soğanda yaşanan şimdi karpuzda yaşandı. Bu leziz meyvenin üreticiden alınış fiyatı maliyetlerin çok çok altında kalınca tonlarca karpuz tarlada bırakıldı. Üretici tarlada kalan ürününü sürebilmek için bile borç almak zorundaydı.
Bu sene malımız tarlada kaldı. Yeşil olan yerde beş ton altı ton mal var. Şu an bu sene tarlada kaldı. bir buçuk milyar dönümünü sattığım halde altı buçuk, e, beş bin yedi yüz altı bin liraya kadar maliyeti oldu. Çünkü gübreyi pahalı, mazot pahalı vesaire, ilacımız pahalı. Yani bu karpuzun on iki on üç tane kalemi var. Şu an karpuzu sürüyorum. Karpuzum tarlada kaldı. Ne tüccar ne kimse alıyor. Yani ne yapacağımızı şaşırmışım.
Adanalı karpuz üreticisi Şahin Yılmaz zararda. Ürününün değeri masrafını karşılamadı. Karpuzlar tarlada kaldı. Ne yapacağını düşünürken Tarım İlçe Müdürlüğü'nden mesaj geldi. Ürünü kaldırın, böcek yapıyor dendi. Yılmaz'ın karpuzunu sürecek mazot almaya bile parası kalmamıştı. Yine borç aldı. Kazanamadığı gibi bir de borcuna borç katmış oldu.
Yani sürecek dahil mazotumu bulamıyorum. Borcu aldım ve sürmek zorunda kaldım.
Henüz daha hasat başlamadan İran'dan, Afrika'dan, Ürdün'den karpuz ithal ederek turfanda özelliğini yitirtiyorsunuz ülkenin. Özellikle Adana'da Türkiye'nin en güzel karpuzunun üretildiği bir yerde daha sezonun başında satılmamaya başlamışsa bunun sonu nereye varır?
Adana'da hasat zamanı ve birçok üründe yaşadığı sıkıntı karpuzda da karşısına çıktı üreticinin. Toplayıp satacağı fiyat üretim maliyetlerini bile karşılamadığı için çiftçi karpuzunu tarlada bıraktı.
İlçe tarımdan, Ziraat Odası'ndan bize bir mesaj geldi. Tarlada karpuzunuzu bırakmayın, sürün. Sü- süremezseniz cezalı durumuna düşeceksiniz. Bütün bitkiye zarar veriyormuş. O yüzden e, kalkmadığı için bir de sürmek zorunda kalıyoruz.
Tarlada bırakılan ürün Akdeniz meyve sineğine neden olacağı ve diğer ürünleri de etkileyeceği için bütün çiftçilere gittiği gibi Şahin Yılmaz'a da mesaj gitti. O da borç alıp karpuzlarının üstünden geçti.
Süreceği karpuzun mazotunu alamayacak duruma gelmiş üretici. Soğanda da yaşadık, kavunda da yaşadık. Eğer bunlar böyle devam ederse üretici bir süre sonra ekmemeye başlayacak.
Üreticinin beklentisi böcekle mücadele eden Tarım Bakanlığı'nın ağır maliyetlerle de mücadele etmesi, ürünün neden tarlada kaldığını sorgulaması.